Bugün temiz hava aldığım ve temiz su içtiğim için minnettarım. Beni seven dostlarım ve ailem olduğu için minnettarım. Sağlıklı bir bedenim, yaratıcı bir zihnim ve ilginç bir işim olduğu için minnettarım. Hepimizin dünyanın başımıza yıkıldığı, yalnız ve başıboş kaldığımız, hüzün dolduğumuz bazı zamanlar elbette var. Ancak elimizdekiler için her zaman minnettar olmayı bilmeliyiz. İçinde bulunduğumuz şartlar ne olursa olsun, minnettarlıkla dolmak için hala sınırsız seçeneklere sahibiz. Şunu kötü anlarınızda her zaman hatırlayın. Yeryüzünde sahip olduklarınıza sahip olmayan insanlar da var. Daha da önemlisi, hala hayattasınız ve hala nefes alıyorsunuz. Yüreklerimizin Allah'a şükranla dolmasına izin vermek için daha büyük bir sebebe ihtiyacımız var mı? Gerçek bolluk, şükran ve minnettarlıkla başlar. Hayat ancak şükrettiğimizde zenginleşir. Ne olursa olsun minnettar olmayı seçebiliriz. Minnettar olduğunuzda sahip olduğunuz şeylere daha çok odaklanır ve o sahip olduğunuz şeylerin hayatınızda daha da çoğalmasını sağlarsınız. Hiçbir karşılık beklemeden ve içtenlikle onların değerini bildiğinizi göstermek için insanlara teşekkür etmeyi mutlaka alışkanlık haline getirin. Etrafınızdaki insanları içtenlikle takdir ettiğinizde çevrenizde kısa zamanda daha çok insan bulursunuz. Koşullarınız ne olursa olsun minnettar olduğunuzda büyük sıkıntıların ortasında dahi tatlı bir huzur hissedersiniz. Kederli olduğunuzda bile yürekleriniz mutlu olur. Hayatın size sunduğu şeylere içtenlikle minnettar olduğunuzda elinize hep daha fazlasının geçtiğini görürsünüz. Kıymetini bilip şükrettiğiniz müşterileriniz, işiniz, arkadaşlarınız, aileniz ve inancınız gibi şeyler hayatınızda daha da büyür ve çoğalır. Sıkıntılı günlerde minnettar olmak, şartlarınızdan memnun olduğunuz anlamına gelmez. Tam tersi, inanç gözüyle bugünkü zorluklarınızın ötesine baktığınız anlamına gelir. Dünyadaki var olan her şeye mi sahip olmak istiyorsunuz? Olaylara şükran dolu bir bakış açısıyla yaklaştığınızda zaten istediğiniz her şeye sahip olduğunuzu görürsünüz. Zira arzulayabileceğiniz her şey şu anda bile sizin içinizde mevcut. Yapmanız gereken yegane şey hayatınızda tezahür etmesi için onun kıymetini bilmeniz, sevmeniz ve onu yeterince beslemenizdir. İçinde bulunduğunuz şartlar ve karşınıza çıkan güçlükler için daima şükredin. Olumlu ve doyurucu bir yaşamın ön koşulu budur. İçten bir şekilde minnettar olmak hayatınız boyunca size daima bolluk getirecektir. Bu sevinmek için büyük bir neden değil midir? Seçim sizin.